Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, TÜYAP'ta düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'ndan Active Mobilya firma sahibi Hakan Örs ile birlikteyiz.
Merhaba.
Hakan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Bizler de çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben bundan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz daha tanıtmak istiyorum.
Olur.
Hakan Örs kimdir ve sektöre girişiniz nasıl, ne zaman başladı?
Şimdi, e, burası bir aile şirketi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan bir aile şirketi. Ben e, iki bin beş yılında abimlerle beraber oldum. Yani iki bin beş yılında başlamış oldum. E, o günden beri e, beraber devam ediyoruz. Tarz olarak da yaptığımız ürün tarzı itibariyle e, daha geçmişimiz klasikti. Bu sene biraz daha ürünleri hafiflettik. Seneye de modern düşünüyoruz böyle. Ee, evet.
Modern tarza geçiş.
O da biraz bizim işte Masko'da mağazamız var. Yeni yaptık bu sene, e, iki sene oldu yapılan mağazayı. Katlı bir mağaza. Ee, müşterinin taleplerine göre de biz seneye önümüzdeki sene inşallah bir modern konsepte ürün yelpazesi oluşturmaya çalışacağız. Aynen.
Yani müşteri taleplerine göre şekilleniyorsunuz aslında.
Aynen, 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 aynen.
Harika. Peki efendim bu e, Active Mobilya'da hangi ürün çeşitleri var? Buraya geldiğinde hangi kalemleri bulabilirler?
Bu sene e, aslında ben çok fazla da böyle bir isimle nitelendirmek istemiyorum ama hani Art Deco tarzı diyebiliriz. Bu seneki ürün yelpazemiz. Ama geçmişimiz klasikti. Ee, önümüzdeki sene de e, inşallah ürün e, modern ürün konsepti oluşturacağız. Öyle yani, hani siz de görüyorsunuz, çekeceksiniz birazdan. Yani illa bir şey bir tarzda sınırlandırmak istemiyorum. Bizim en e, diye e, hani ürünlerinizin farklılığı ne olarak falan sorarsanız biraz biz kaplamadan vazgeçmiyoruz. Yani ürünlerimizin e, hepsinde illa bir kaplama mevcuttur. Bu kaplamada bana sorarsanız e, mobilyanın daha bir doğallığını gösteriyor. Kaplamayı seviyorum.
Kalitesi.
Evet. Onun haricinde işte kumaşlarla e, bir renklendirmeye çalışıyoruz. Renkli şeyleri seviyorum. E,
Bu işin incelikleri nelerdir peki Hakan Bey?
nasıl?
Bu işin incelikleri nelerdir?
Yani bu işle alakalı değil aslında. Baktığınız zaman genel olarak da çok çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani hani e, en önemlisi çalışmak. Ve e, çalışmak zaten her şeyi içinde barındırıyor açıkçası. Yani hani fazla detaylandırmaya da gerek yok.
Değil mi? Evet.
E, takip etmeniz gerekiyor. Yani bu çalışmak yani.
Bu çalışmakla ilgili, evet, doğru.
Yani çalışmak yani. Yani başka bir şey söylemeye gerek yok.
Evet, çalışkanlıkla ilgili aslında her sektörü ilgilendiren bir şey.
Çalışmak yani. Aynen, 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 aynen.
İşi sevmek aynı zamanda, zaman ayırmak, bolca zaman ayırmak, detaylara dikkat etmek.
Sıfır tolerans.
Evet.
Yani hani e, hatalı giden kısımda ona bir şekilde falan çözümler noktasına gidilmesi gerekiyor.
Yani hataya yer vermiyorsunuz.
Yani aynen, aynen, aynen.
Herhangi bir hata olduğunda bunu düzeltmek için elinizden gelen şeyi yapıyorsunuz.
Aynen, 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 aynen.
Harika. Peki sizi diğerlerinden ayıran e, nokta kaplama e, mıdır?
Ee, kaplamadaki renkler.
Hı hı.
Onun haricinde e, kullandığımız, yani biz e, ağırlıklı ürünlerimizi ağaç olarak kullanıyoruz. Plastik, poliüretan bir şey yok bizde. Onun haricinde e, valla çekeceksiniz. Farklı siz nitelendireceksiniz aslında.
Evet, görecekler.
Çok da fazla detaylı da yani hani
Aynen, aynen. Yani zaten aslında standınız gerçekten çok ilgi çekici bir stand.
ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, oldukça güzel gözüküyor. Hem çok şık hem göz yormayan ürünleriniz var.
Teşekkür ederim. Ona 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 dikkat etmeye çalıştık.
Evet, evet, evet.
Siz onu e, farkındalığını görmüşsünüz. Onu dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hani hem çok şık hem çok sade. Bunu zaten hani insanlar bu aynı zamanda mobilya sektörü görsele dayalı bir sektör olduğu için gördüklerini anlayacaklar.
Evet, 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 evet.
Sizin de tabii ki bir alt zeminde kalite noktası var. O noktada siz güvence veriyorsunuz zaten.
Teşekkür ederim. Aynen, aynen.
Peki efendim, lokasyonunuz tam olarak nerededir?
Bizim iki tane İstanbul'da şubemiz var. Birincisi Masko'da, Mobilyacılar sitesi on beş A blok, on sekiz Taksim yirmi.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim işte iki senedir yapılan bina. Bir de Modako'da mağazamız var. üçüncü cadde numara iki yüz kırk.
Hı hı.
Ee, bir de yurt dışında ürün verdiğimiz firmalar var.
Hı hı, ihracat.
Ee, yani ihracat yapıyoruz aynen. Bu şekilde yani.
Harika. Efendim peki e, iletişim bilgilerinizi alabilir miyiz?
Ee, internet sitemiz, firma ismi bir daha belki unutulur. Active Furniture.
Hı hı.
İnternet adresimiz de active furniture nokta com. Instagram'da keza yine o şekilde. Öyle.
Buradan zaten tüm bilgilere ulaşabilirler.
Evet, evet, aynen, aynen.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Hakan Bey sizlere.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ne demek?
Sağ olun.